AK Parti Yozgat Kadın Kolları İl Başkanı Hatice Sarıöcal, 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü kapsamında yaptığı açıklamada, kadına yönelik şiddete karşı yürütülen devlet politikalarından bahsederek parti içindeki yeni eylem planlarını anlattı.
Ülke genelinde ŞÖMİM'ler 7/24 başvuran her kadına barınma, rehberlik, psikososyal destek, hukuki yönlendirme ve izleme takip hizmetleri sunmaktadır. Kadın konuk evleri ve ilk kabul birimleriyle birlikte şiddet mağduru kadınlara ve beraberindeki çocuklara güvenli bir sığınak olmaktadır. Kadına yönelik şiddetle mücadele merkezleri, sosyal hizmetler merkezleri, aile destek merkezleri, il ve ilçe düzeyinde kadın irtibat noktalarıyla mahalle mahalle, sokak sokak yaygınlaştırılmıştır. KADES çağrısında, ŞÖNÜM kapsamında, kadın konuk evinin sıcak odasında ve bu mücadelenin her satırında gösterebilmektedir. Bizler AK Parti Kadın Kolları olarak bu mücadelenin sahadaki en güçlü paydaşıyız. 81 ilde, 922 ilçede milyonlarca kadına ulaşan yapımızla hem farkındalık çalışmalarını yürütüyor hem de risk altındaki kadınlara destek olabilecek tüm mekanizmaların doğru şekilde işletilmesi için durmadan çalışıyoruz. Sayın Recep Tayyip Erdoğan, siyasi hayatı boyunca her daim kadının bu ülkenin siyasetinde ek bir başlık değil, asil bir özne olduğunu savunmuştur. Bugün kadınların siyasette karar alma mekanizmalarını eğitimde, istihdamda, bürokraside, sivil toplumda uzlaştığı düzey tesadüflerle değil, bu vizyon sonucunda oluşmuştur.